Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine karşınızdayım. Bugün sizinle beraber birinci dereceden bir bilinmeyeni denklemleri çözeceğiz. Arkadaşlar bu konu 9. sınıfta işleniyor ama TYT'de yine karşımıza geliyor. KPSS'de yine karşımıza geliyor. Dolayısıyla önemli bir konu. Şimdi başlıyoruz. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Ne demek bu? Birinci derece nedir? Onu hemen size söyleyeyim arkadaşlar. A sıfırdan farklı olmak üzere A, B gerçel sayılar için AX artı B eşit 0 ise biz buna birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem. Bakın birinci derecede dediğimiz şey şu. X'in kuvvetinin 1 olması lazım. 2 olunca ne oluyor? İkinci dereceden denklem değil mi? Süper. Peki bunun çözüm kümesi nasıl bulunur arkadaşlar? Çözüm kümesi şöyle. Amaç x'e ulaşmak. X'i bulunca siz çözüm kümesini elde etmiş oluyorsunuz. Burada b'yi bu tarafa attınız. Eksi b diye normal 4 işlemde ters işlemleri yapıyorsunuz. B'yi attınız eksi b. Her tarafı o güzel anları yaşamak için a'ya böldünüz. X eşit eksi b bölü a. Ve bu denklemin kökünü ne yaptık? Bulduk arkadaşlar. Süper basit sorularla tekrar karşınızdayız. Bakalım. X artı 7 eşit 2x eksi 10. Biz hep buna şey diyoruz ya, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ne demek bilinmeyen? Siz x'i bilmiyorsanız 2x'i de bilmiyorsunuz. X bölü 3'ü de bilmiyorsunuz. Bunlar bilinmeyen sayılar arkadaşlar. X'leri bilmiyorsunuz. O halde şöyle x'leri bir tarafa alıyorum. Bildiğim 7 ile eksi 10'u bir tarafa alıp aynı tarafta bir toplama işlemi yapacağım. 7 bakın artı 10 2x eksi x oldu. Bakın arkadaşlar x kaç çıktı? 17. Gerçekten basit bir soruydu arkadaşlar. Aynı şekilde basit ikinci sorumuz. X'i yalnız bırakma operasyonu yapıyoruz. Bakın her tarafı 4'e böleceğiz arkadaşlar. Tak tak x eşit ne oldu? 16 bölü 4 yani 4 olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda hemen 2'yi gönder. X bölü 3 eşittir. Bakın 7 eksi 2 ne yapar? 5 dediğinizi duyar gibiyim. Sevgili dostlar, içler dışlar çarpımı yaparsanız şöyle. X kaç oldu kardeşim? 15 oldu. Süper. Şurada gelin içler ve dışlar çarpımı yapın. İçler ve dışlar çarpımını siz matematiğin her alanında kullanıyorsunuz. Ne demek bu? 3'ü x artı 1 ile çarpacağım. Şöyle arkadaşlar. 2'yi de X eksi 1 ile çarpıp normal dağılma özelliği yapacağım. Bakın 3'ü dağıtıyorum. 2'yi de dağıtıyorum. 3'ü dağıtınca ne oldu kardeşim? 3x artı ne? 3. Buraya bakalım. 2x eksi ne? 2. Tekrar karşımızda bir denklem var. Bakın 2x'i buraya atıyorum. 3'ü buraya atıyorum. 2x sol tarafa gidince işareti artı ya. Ne oluyor? Eksi oluyor. Peki sağ tarafta eksi 2'miz vardı zaten. Artı 3'ümüz eksi 3 diye geçti. Ve işaret değiştirdi tabii ki. X buradan bakın eksi 5 olmalı diyoruz. Süper basit soruları bu şekilde çözüyoruz. Sırada dehşet bir sorumuz var arkadaşlar. Nasıl bir soru bu? Size bakın birden fazla bilinmeyen vermiş ama aslında sana demiş ki kardeş bunun bir kökü eksi 2. Ne demek bu? Gel sen x yerine ne yaz? Eksi 2 yaz diyor ve oradan a'ya ulaş. Getirin yerine yazın arkadaşlar. 1 bölü eksi 2 artı 3. Bakın artı 2 bölü eksi 2 artı a eşittir 2. Harika. Şurası kaç oldu kardeşim? 1 bölü bakın burası 1. Yani 1 kaldı değil mi? İse 1 artı 2 bölü eksi 2 artı a eşittir 2. Hadi 1'i de gönder. Ne oldu şimdi? Eksi 2 artı a eşittir. Bakın 2 eksi 1'den ne çıktı? 1 çıktı. Hadi gel okus pokus yap. İçler dışlar çarpmış. Şöyle şöyle yap. Eksi 2 artı a. Hemen eksi 2'yi gönder kardeşim. Ve a'yı 4 diye yapıştır. Dehşet soruyu bu şekilde dehşet bir çözümle noktaladık. Sırada tanım sorusu var. Haydi bu tanım sorusu da ne diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar biz başta dedik ki birinci dereceden denklemlerden bahsedeceğiz. Bir bilinmeyeni değil mi? Ne demekti o? X'in bakın kuvveti 1 olmalıydı. Peki bu soruya bakalım. A artı 1x kare eksi x artı 5 eşit eksi a artı 1 ise ve x değişkene bağlıysa ve bakın burası çok çok önemli ve birinci dereceden bir denklem ise bu denklemin kökü kaçtır diye soruyoruz. Arkadaşlar madem birinci dereceden olduğunu söylüyoruz o halde getir şurayı ne yap? 0. Hocam niye 0 oldu? Çünkü x kareyi sen istemiyorsun. X üzeri 1'in dışında hiçbir şey istemiyorsun. O halde onu sıfırladık. Gel. A artı 1 sıfırsa ne oldu? A'ya bakın eksi 1 yazdık. Süper. A'ya eksi 1 yazdık. Burası ne oldu? 0. Eksi x Arkadaşlar hemen artı 5 eşit. Ben a'yı eksi 1 bulmuşum ya. Bakın eksi eksi 1 artı 1 oldu. Eksi x artı 5 eşittir 2 oldu. Şöyle şöyle yap. Eksi x'i buraya al. 2'yi buraya al. 5 eksi 2 eşittir x. Yani x eşittir 3. Burada mantık ne? X üzeri 1'in dışında hiçbir şey istemiyorsun değerli arkadaşlar. Değerli dostlarım. Süper iki tane soruyla tekrar çözüm yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu soruların diğerlerinden farkı ne? Hocam biz burada içler dışarı çarpımı yaparız, x'i buluruz. Doğru söylüyorsunuz ama burada denklemler konusunda diyor ki ben kardeşim bulduğun herhangi bir x'i istemiyorum. Doğal sayı olsun istiyorum. Var mı yok mu? Varsa bulacağız. Yoksa çözüm kümesi boş küme diye söyleyeceğiz. Hemen tak tak içler dışarı çarpımı okus pokus yapalım. Bakın 2 çarpı 2x artı 7 eşittir 3 tane x artı 1. Burası ne oldu? 4x artı 14. Burası ne oldu? 3x artı 3. Hadi gel okus pokus yapmaya devam. Bakın 3x'e attınız ne oldu? Eksi diye geçti. 3 eksi 14. Ne oldu kardeşim? Eksi 11 oldu. Peki soruyoruz. Eksi 11 doğal sayı mı? Asla doğal sayı değil. O halde burada biz ne diyeceğiz? Çözüm kümesi boş kümedir diyeceğiz. Bu kadar basit. Tam sayı deseydi cevabınız eksi 11. Arkadaşlar, dostlarım, kardeşlerim karıştırmayın. X eşittir eksi 11 şıklarda olabilir. %99 ihtimalle şıklarda eksi 11 vardır. Biz atlamayacağız. Çünkü soru kökünde bunun doğal sayı olması isteniyor. O yüzden bulduğunuz değer baktınız ki tam sayıdır. İstenen doğal sayıdır. Hemen çözüm kümesi boş küme diye yapıştır. Bunu düzenleyelim arkadaşlar. Bu soruyu çözerken hemen payda normal bildiğimiz rasyonel sayılarda payda eşitleme yapıyorum. 2'yi dağıtırken eksi 2x bakın artı 14 bölü 4 artı x bölü 4 eşit 2x. Peki payda eşitlendikten sonra tek payda yazıp ne yapacağız? Pay kısmını toplayacağız. Eksi 2x artı 14 artı x bölü 4 eşit 2x. Toparlayalım arkadaşlar. Eksi 2x artı x ne yapar? Eksi x yapar değil mi? Eşittir 8x oldu. Hemen gel şu eksi x'in kulağından tut gönder oraya. 14 eşittir arkadaşlar 8x artı x. Süper. Ne oldu yani? 9x. Şuradan ok çıkarıyorum.
X arkadaşlar kaç bulunur? Her iki tarafı sizler şöyle o güzel anları yaşamak için 9'a bölseniz kaç oldu biliyor musunuz? X eşit 14 bölü 9 ve emin olun 14 bölü 9 şıklarda vardır arkadaşlar böyle bir soruda. Ama size sorulan şey ne? Tam sayı. Baktınız ki kardeş dediniz vallahi de billahi de 14 bölü 9 tam sayı değil. Ne olacak? Çözüm kümesi boş küme olacak. Bu kadar basit. Evet, demek ki soru köküne biz iyi bakacağız, iyi odaklanacağız. Geldik karizmatik sorumuza. Bakın burada şunu sorabilirsiniz. Hocam biz daha x'e alışamadık. Bu m, n, x kare ne oluyor falan dediğinizi duyar gibiyim. Böyle deseniz de haklısınız. Arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Sadece paydaları eşitleyip okus pokus diyeceğiz ve sonuca ulaşacağız. Hemen bakalım. Bunun paydasını ben n ile, bunun paydasını da m ile genişletiyorum. Sağ tarafta zaten x kare x kare var. Ayrıca bir payda eşitlemeye gerek yok. Peki düzenliyorum arkadaşlar. X çarpı n eksi x çarpı m bölü m çarpı n kaldı değil mi? Ben bunu da tek payda altında şöyle yazsam herhalde kızmazsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki yukarıda x parantezini aldım. N eksi m kaldı değil mi? Burası da m çarpı n. Süper. Arkadaşlar burada size bir sır söyleyeceğim. Eşitliğin her iki tarafında akraba varsa, o akrabalar pay kısmındaysa bunları ne yaparsınız? Götürürsünüz. Hocam benziyor ama sanki yerleri değişmiş. Yerleri değişince ne oluyordu? Arada bir eksi farkı oluşuyordu. Demek ki siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Şunları götürebilirsiniz ama bir yere eksi yazmanız lazım. Bunun mantığı ne? Mesela 1 eksi 2 eksi 1 yapar. Örneğin 2 eksi 1 1 yapar. Bakın yerleri değiştirince ne oluyor? Sadece ifade işaret değiştiriyor. Süper. Devam ediyorum arkadaşlar. Elimizde eksi x kaldı. X kare kaldı. Şunu zaten götürdünüz. 1 kalmış oldu. Peki bunları çarptığınızda şuraya şöyle yakışıklı bir ok çıkartıyorum. Eksi x çarpı x kare. Bakın içler dışarı çarpımı yapıyorum. 1 çarpı m n. Süper oldu arkadaşlar. Eksi x küp. M çarpı n. Hadi eksiyi diğer tarafa gönder. Kurtul eksiden. Ve ne oldu? Eksi mn aradığımız cevap. İstenen neydi? X küp. X küpü mn cinsine bulduk mu? Bulduk. Karizmatik miydi? Bence evet.
Geldik kazık soruya arkadaşlar. Şimdi aslında TYT tarzı, hele hele son zamanlarda sorulan TYT tarzı bir soru aslında. Yeni nesil diye tabir ediliyor aslında. Size arkadaşlar başta ne yapacağınızı tarif ediyorlar. Diyorlar ki kardeşim ben sana bir kalıp veriyorum. Bu kalıp üzerinde sen işlemlerini yürüt. Süper. Peki kalıp ne bu soruda? Baktığınızda bir köşeli parantez içinde bir x var. Diyor ki sen onu gördüğün andan itibaren hemen zaman kaybetmeden içindekini 2 ile çarp 1 çıkar diyor. İyi, güzel. O halde biz şunu yaparken bakın içeridekini 2 ile çarpıyorum ve ondan 1 çıkarıyorum. Bakın içeride 5 olsaydı 2 kere 5 10 eksi 1. 100 olsaydı 2 çarpı 100 eksi 1 derdik. Eksi arkadaşlar şöyle bir parantez açalım. Gerçi karışmasın diye normal parantez yazdım. İçeride ne var? 2 eksi x. Ne yap diyor bize? İçeridekinin 2 katının 1 eksiğini al. Yani şu aslında bakın. Bakın arkadaşlar şu. Süper. Artık elimizde köşeli parantezle ilgili bir sıkıntı yok. Karşımızda sadece ne var? Sıradan bir arkadaşlar denklem sorusu var. Hemen 2'yi dağıtalım. Şöyle dağıttım. Bakın. Eksi bu parantez içini bir halledelim. Sonra eksiği dağıtalım arkadaşlarım. 2'yi dağıtıyorum. 4 eksi 2x ve eksi 1. Süper. Burası 2x artı 5. Güzel. İçeride ne oldu? 3 eksi 2x. Bakın. Süper oldu arkadaşlar. Sadece burada işlem hatası yapmayacaksın. Eksiği getir dağıt. Şöyle eksiği dağıt. Ne oldu? 2x artı 5 eksi 3 artı 2x eşittir 14. Peki düzenle bakalım. 2x burada var. 2x burada var. Ne oldu? 4x. Peki 5 eksi 3 ne yaptı? 2 oldu. Peki en son arkadaşlar ok çıkartıyorum. Burada çıkmayabilir. 4x bakın ne oldu? 12. 12 nereden çıktı? 2'yi gönderdiniz. Her tarafı 4'e böldünüz ve harika bir sonuç çıktı. Nasıl? Kazıkmış değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi biraz pekiştirici bir soru. Arkadaşlar pekiştirici soru yazdım. Çünkü burada bütün 4 işlemin en ince ayrıntısını görüyorsunuz. Hepsini pekiştireceğiz. Şimdi bu soruların bir pratik yolu da var tabii. Eminim ki bazı arkadaşlar bu soruların çözüm yöntemini de biliyor ama bilmeyen arkadaşlar için ben anlatacağım. Bilen de pekiştirmiş olur.
Şimdi uzun uzun isterseniz yapabilirsiniz. Nasıl? Paydasını eşitlersiniz. X eksi 1'i 1 ile çarparsınız. 1 eklersiniz. Sonra böyle ters çevirip çarparsınız ve biter. Uzun uzun işlemler. Ben ondan gitmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle basit bir yöntemle çözmeye çalışacağım. Soruyorum şimdi. 4'ten kocaman bir ifadeyi biz çıkarmışız. 3 olmuş bakın. O zaman şu kocaman ifadenin aslında ne olması lazım? 1 olması lazım. Çok güzel. Peki. Bununla işiniz bitti. 4 ile 3 ile işiniz bitti aslında. Peki soruyorum. 4'ü ben bir sayıya bölmüşüm. Kocaman bir sayı, kocaman bir ifade. 1 çıkmış. O halde şu içerideki yuvarlak içine aldığım sayı ne olmalı biliyor musunuz arkadaşlar? 4 olmalı. Öyle değil mi? Peki çok uzatmadan bu noktadan sonra şunu yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki 1 artı 1 bölü x eksi 1 4. Bakın çok basit bir şeye dönüştü değil mi? İsteyen arkadaşım bu adımı da atlar, der ki 1'i neyle toplarsam 4 yapar? Getirip bunu 3'e eşitler. O da bir yoldur. Peki 1'i attık arkadaşlar. Şöyle 1 bölü x eksi 1 eşittir 3 kaldı. İçler dışlar çarpımı isterseniz yaparsınız. 3x eşittir 4 oldu. Ve x eşittir 4 bölü 3 bulunur diyoruz. Umarım mantığını anladınız arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bazı kurallar vereceğim size tekrar burada. Yine denklemlerle ilgili farklı soru tiplerinin kuralları. Bazen bize diyor ki kardeşim ben sana bu denklemi veriyorum ama bu denklemin bütün reel sayılar için tanımlı olmasını istiyorum. Ya da bir denklem veriyorum, bunun çözüm kümesi boş küme olsun. Veya bir denklem veriyorum, bunun çözüm kümesi tek elemanlı olsun. Bunların mantığı nedir, yolu yordamı nedir söylüyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlıyorum. Şimdi bizim denklem ax artı b eşit 0. Tamam. Eğer çözüm kümesi reel sayıysa arkadaşlar x'in de 0 olması lazım. Sabitin de 0 olması lazım. Siz burada a'ya b 0 yazdıktan sonra istediğiniz x'i yazın. Nasıl olsa 0 çarpı x artı 0 daima sana 0'ı verecek. Süper. Peki çözüm kümesi boş küme ise ne olur? Gel a'yı sıfırla ama b sıfırdan farklı olsun diyor. Düşünün, a'ya 0 yazdınız örneğin 0 çarpı x artı bu da örneğin bir reel sayı 2 olsun. 2 eşit 0 çıktı. Öyle bir şey olmaz. Demek ki çözüm kümesi boş küme diye sorulursa veya verilirse sadece x'in, lütfen dikkat et, x'in katsayısı 0 olmalı. B'nin sıfırdan farklı olması gerekiyor. Süper.
Peki çözüm kümesi tek elemanlı olmanın şartı ne? Sadece x'in katsayısı sıfırdan farklı. B'nin ne olduğu bizi ilgilendirmiyor. Süper pekiştirici bir soruyla yine karşınızdayız. Bakalım. Arkadaşlar A ve B gerçek sayılar. İyi. Ve bakın birinci dereceden bir denklemi bize vermişler. Demişler ki denklemi her x reel sayısı için sağlanacaksa acaba A çarpı B ne olur? Arkadaşlar az önce kuralımızı söyledik. Dedik ki kardeşim şurada bütün reel sayılar için sağlanacaksa A'nın 0 olması lazım ve B'nin 0 olması lazım. Nedir AB? X'in katsayısı ve sabit. Yani siz burada diyeceksiniz ki arkadaş şu 0 olmalı ve şu da 0 olmalı. Getir yaz o zaman. 4A eksi 12 sıfırsa siz hemen buradan A'yı buldunuz aslında. A'nın 3 olduğunu herkes gördü. 12'ye attım. Sonra 4'e böldüm. Peki 5 tane B artı 10 sıfırsa 5B eşittir eksi 10 sa B ne kaldı arkadaşlar? Eksi 2. Sorulan şey ne? Aha bunları gel çarp. Çarpalım kardeşim. Hemen çarptık sevgili dostlarım. A çarpı B biraz güzel olmadı. Eksi 6 olur diyoruz. Evet. Süper pekiştirici bir soru daha. 3 tane kural verdim. Birinci soru az önceki soru birinci kuralla ilgili. Bu da çözüm kümesi boş dediğimiz ikinci kuralla ilgili. Arkadaşlar çözüm kümesinin boş küme olması için acaba M kaç olmalı? Çözüm kümesi boş küme ise ne oluyordu? A dediğimiz x'in katsayısı 0 olmalıydı ama sabit 0 olmamalı. Yani şu mu? M kare eksi 4 kesinlikle 0 olmalı. Ancak sabit dediğimiz burada kim? X'e bağlı olmayan kim? M eksi 2. Ama m eksi 2 0 arkadaşlar. Evet. Boş küme olması için yanlış yaptık arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum, pardon. Affınıza sığınıyorum. Bu kesinlikle 0. Bu da kesinlikle sıfırdan farklı olmalı. Peki burada m kare eşittir 4 ya normalde. Siz m'i kaç buldunuz arkadaşlar? M'i 2 ve eksi 2 buldunuz değil mi? Normal şartlarda. Boş küme ise, evet boş küme ise az önce söyledik. Size hemen hatırlatayım tekrar arkadaşlar.
Bakın boş küme ise A0, B0'dan farklı. Yani birincisi 0, ikincisi 0'dan farklı. Peki normalde M2 ve M-2 olmalı. Orada kalsın. Peki getirin. Şunu bir inceleyin arkadaşlar. Şurada tekrar düzeltme işi yapıyorum. Ne oldu şimdi? M 2'den farklı olmalı. Ama sen ne buldun? Artı 2 eksi 2. Ve şıklarda ikisi de olabilir arkadaşlar. Fakat biz diyeceğiz ki kardeşim 2'yi alamayız. O halde M eksi 2 bulunur diyoruz. Evet, umarım kafanız karışmamıştır arkadaşlar. Birincisi 0, ikincisi 0'dan farklı olmalı. Evet, gelelim x'li mx'li denklemlere. Haydi, x'li mx'li nedir diye sorduğunuzu duyar gibiyim değerli kardeşlerim, dostlarım. Burada arkadaşlar x'e bağlı denklemler var karşınızda. Çözüyorsunuz, çözüyorsunuz, bakıyorsunuz ki örneğin 2 eşit 2 çıkıyor. Haydi ne olacak? X'ler gitti. Peki yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. 1 eşit 4 gibi bir şey çıktı. X'ler gitti ama sonuçlar güzel bir şey çıkmadı. Eşit çıkmadı. O zaman ne olur? Eğer siz denklemi çözdükten sonra baktınız ki x'ler kayboldu ve böyle doğru bir sonuç çıktı. Cevap reel sayı olmalı. Eğer yine işlemi çözdünüz, denklemi çözdünüz, x'ler bir anda gitti. Elinizde kala kala örneğin 1 eşit 4 gibi yanlış bir ifade çıktıysa, elinizde bu kaldıysa çözüm kümesi boş küme. Hemen pekiştirelim arkadaşlarım. Pekiştirici süper sorular. Arkadaşlar bunları biz akışına bırakıp işlemleri yapıp normal çözmeye gayret edelim. Bakalım ne oluyor. 2x'ten 5x çıkarsa burası eksi 3x değil mi? Artı 2. Bunu bir dağıtalım sevgili dostlar. Düzenledim. Ne oldu şimdi? Burası eksi 3x artı 2. Burası 2 eksi 3x oldu. Peki hadi bunları götürdük. Elimizde ne kaldı? 2 eşit 2 kaldı. Az önce ne demiştik? Eğer x'ler giderse ve doğru bir şey kalırsa kesinlikle kesinlikle ne diyeceğiz? Çözüm kümesi reel sayı diyeceğiz. Peki diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesi yine akışına bırakıyorum ve bakın eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2 1 ile çarptım. Eksi 2 çarp. Artı 2x kaldı ve şöyle muhteşem bir şey düşündük, çıkardık. Düzenliyorum arkadaşlar. Hadi 3x'leri götürelim. Elimizde ne kaldı? 4 kaldı. Ne kaldı? 2. Ne oldu? Fiyasko oldu. Yani eşit çıkmadı. Yani ne diyeceğiz? Boş küme diyeceğiz değerli arkadaşlar.
Evet, bugünlük dersimizi burada noktalayacağız arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders olmuştur. İkinci dersimizde de inşallah birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemleri arkadaşlar sizinle işleyeceğiz, çözeceğiz. Ancak bunların pekişmesi için, Allah rızası için 200 tane soru çözünüz. Lütfen kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olmayı da lütfen ihmal etmeyiniz.